Muğla Büyükşehir Belediyesi çocukların güvenliği için çocuk oyun alanı bulunan parklara güvenlik kamerası kurulumuna başladı. Belediye ekipleri tarafından gerçekleştirilen çalışmaların ilk aşaması Menteşe ilçesinde hayata geçirildi. İlk olarak Teyyare Meydanı Üretkent Parkı'na kamera sistemi kurulurken ardından Muğla 2000 Derneği Parkı'nda da çalışmalar başlatıldı. Projenin diğer ilçelerdeki parkları da kapsayacak şekilde genişletilmesi planlanıyor. Güvenlik kameralarının yanı sıra parklar tamamlandığında ücretsiz Wi-Fi hizmeti de sunulacak. Böylece hem çocuklar hem de aileler için parklar daha güvenli ve konforlu hale gelecek.
Büyükşehir Belediye'mize ait çocuk parklarımızda daha güvenli bir ortam sağlamak için, olası çocuk istismarı ya da olumsuz durumların karşısına geçmek için 7/24 kayıt yapan güvenlik kamera sistemi projemizi hayata geçiriyoruz. Öncelikle Üretkent Parkımızdan başlıyoruz. Bu projemizi daha sonra Büyükşehir Belediye'mize ait diğer parklarda devam ettireceğiz. Tamamen kendi kurum içi personellerimizle yapıyoruz. Hem tasarruf sağlıyoruz hem de daha hızlı ilerleme kaydediyoruz.
Bence çok isabetli bir karar olmuş. Çünkü bazı insanların çocuklara örnek davranış sergilemediği alanlar da olabiliyor. Bunların engellenmesi için güvenlik kamerasının olması bence çok iyi olmuş. Bence tacizi engelleyebilir. Bazı parklarda oyuncakların üst taraflarında alkol kullanımı yapan çocukları görüyorum. Mesela bu da caydırıcı olur. Başkanımızı tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel şeyler yapıyorlar çocuklar için. Hem Gonca Başkanımızı tebrik ediyorum, hem Ahmet Başkanımızı tebrik ediyorum.